Çok güzel Bodrum mandalini.
Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen çalışmalar kapsamında hem üreticiler destekleniyor hem de coğrafi işaretli Bodrum mandalini tüketiciyle doğrudan buluşturuluyor. Yapılan çalışmalar kapsamında beş ve on kilogramlık özel paketler halinde hazırlanan Bodrum mandalinleri anlaşmalı kargo firması aracılığıyla Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Üzerinde özel mesajların da yer aldığı paketler adreslerine teslim edilirken, yeni siparişlerin hazırlıkları da devam ediyor.
Belediyemizin bu sosyal belediyecilik çalışmasından üreticilerimiz memnun mudur?
Vallahi ben bu sene memnunum. Bu sene başladım. Ben memnunum yani. Daha önceleri seneler, daha önceki seneler daha çok malımız zayiat oluyordu. Ha bu sene de biraz gitti ama o kadar önemli değil. Yani bu çalışma böyle tempo devam ederse hem mandalincilik kalkınır hem çiftçi kalkınır.
Bizim Bodrum mandalinin özelliği ortadan bu şekilde delik olmasıdır. Lezzeti, aroması farklıdır.
E, tabii yani satmakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla belediye aldığı zaman daha iyi oluyor.
Kötü müymüş ya? Bana da iyi gelmişti gözüm ama indirim. Vallahi süper. Tam bir orada. Geldi. Hayır.
Tamam, ver şimdi.
Okul geldi.
Tartıyorum.
İstersen Kim gidiyor lan?
Okul geldi. Turgay abi, Mehmet abi.